Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün D L S on dokuz hilesiz oynuyoruz. Birinci aşamadayız arkadaşlar. Yani birinci bölümü çekiyorum. Ben sadece bir maç yaptım arkadaşlar. Öbür maça atladım. Video çekecektim aslında. Birinci maçta ancak bir takım sıkıntılar oldu. İkinci maçı da ben yapayım dedim. Yaptım. Şimdi e, üçüncü maçımızı Küresel Mücadele Kupası birinci turda Norwich City'ye karşı yapacağız.
Welcome then. It's uh, anyone's bet who'll go through to the next round here. Team are lining up in a four four two formation.
Jamie Vardy'yi kaptan seçtik. Hemen oyuna başlayalım.
We get just back underway.
Like'larınızı eksik etmeyin.
It's with the defender now.
Kanalı takip etmeyi unutmayın. Sık sık videolar gelecek.
Striker's ball. Played wide.
Biraz pas yapalım.
Vardy on the ball.
Bu arada D L S yirmi uzun bir süre gelmeyecek.
Gets the shot in. Good catch by the goalkeeper.
Jamie Vardy çok hızlı.
And with the defender now.
Oradan bir hata gelir. Oradan bir hata gelir. Gelmedi o hata.
What a well-timed tackle.
Al topu, dön geri.
Ferguson.
Ferguson. Figur. Alamadık.
Oh, determined challenge there.
Abi oyun dondu. Buna verdi pasını Vera.
It's with the striker.
Onun pası Busin.
Passed out wide then.
Busin. Sol ayak Jamie Vardy.
Vardy on the ball. Striker's surely now.
Vera. Dışarı.
Composure to get that shot on target.
Adama sol ayakla vurdurduk. Biraz kıssak kötü olmaz aslında.
Let's see how close that one was to going in.
Out vuruşu kullanıldı. Vera kafayla indirici. Jamie Vardy.
They're appealing, but he's on.
Jamie Vardy.
Has the goalkeeper to beat now.
Jamie Vardy.
Got a good hand behind that.
Kaleci. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir anda öyle hapşurduk. Alın topu ceza sahasına girmeden.
It's tight, but a good call by the referee's assistant.
Dışarıda. Çok iyi.
The defender's back on the ball. It's with the defender now.
Ver pasını. Busi. At. Jamie Vardy diyecektik, gelmedi.
Quality defending there.
Şunu her maçta yapmam lazım be. Jamie Vardy.
Oh, he did really well there.
Verdi pasını Vera.
Played infield.
Vera şimdi. Busi.
Played wide.
Yerden. Do.
Good defending.
Doing. Do dedim, doing dedim. O pas nasıl geçmedi ya?
Oh, determined challenge there.
sıfır sıfır eşitlik.
Great footwork there.
Dakikalar kırk beş.
Oh, that's a foul.
Kardeşlik.
Oh, he looks hurt down there and in some pain.
Ay! Ay!
That's a yellow card. He'll Need to be careful now.
Ay! Abi şaplak mısın ya ayak mısın diyordu bir tane YouTuber.
Official has indicated one minute stoppage.
Gerçekten öyle, adamı sakatladın ya. Jamie Vardy atarsın, sakat sakat atarsın golünü.
He got a good hand behind that.
Adamı sakata çevirdiniz ya. Mavi dediği şuraya koyak. Gel şuraya. Arkadaş. Tam değişikliği yaptık.
Always sad to see a player go off injured.
Adamı sakatladılar.
Hope he recovers soon.
Ortala. Vur kafayı Mavi dedi.
He's off the mark for his new team.
Ne?
A great goal.
Ne oldu be?
That's his first goal for the club.
Mavi Didi mi attı? Defans mı attı? Kaleci mi attı?
Let's see that again.
Bir dakika. Efsane bir gol attık ama ne olduğu belli değil. Mavi Didi vurdu. Girdi. Tam çizgi. Tam çizgi. Sonra kaleciye çarptı girdi. Aslında orada çizgi gibi gözüküyordu. Bakalım yeniden. Bekle şöyle. Bakayım. Ha, değilmiş. Gol. Tamam. Oyun balgı değilmiş.
And we're back underway. It's half time and a chance for the managers to do their work.
Mavi Didi oyuna girer girmez attı.
one nil then at half time. A slim lead.
Gelsin bakalım ikinci yarı.
It's all to play for in the second half.
Nasıl bir performans sergileyeceğiz. Norwich City'ye bir gol attık. Çok kötü bir performans. Yap faulünü abi.
Defender could be in trouble here. Not a good decision there. This could cost his team.
Hocam faul var, sen bana faul vermiyorsun rakibe.
Regains possession. Now they'll try
Ver pasını Vera. Mavi Didi.
striker's ball. Oh, well intercepted.
Abi orada Jamie Vardy olacaktı var ya. Neyse alırsınız siz topu beyler. Hadi. Abi şunu her zaman yapmak zorunda mıyım ya? Oyun buga girip girip duruyor.
They're winning. Need to defend well here.
Donma kardeşim, donma. Ver pasını Mavi Didi.
With the striker, eager for more goals.
Oradan geçir Dover. Yerden vurmak zorundayız. Şut geliyor.
Oh, it's a clear chance.
Gol geliyor. Hadi.
Defenders back on the ball. It's across the line, it's out of play. Well, with the caliber of players on the bench, not surprised the manager will be making some substitutions.
Abi. Uzun bir taç.
Can he get a shot in?
Ferguson. Hobele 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 cubele gol.
He saves. Well-worked goal.
Sihirli sözcüğü söyledik.
Great finish. He's off the mark for his new team.
Hobele hobele cubele hubele.
A great goal.
iki sıfır Vera.
The players have finished celebrating and we're back underway.
İkinci gol geldi. Mavi Didi. Baga girme be kardeşim be.
Oh, well timed. Got to admire skill like that.
Kaptırdı Mavi Didi. Al Mavi Didi. Al Mavi Didi. Abi ne oluyor ya?
Oluyor seni.
Egemen geldi. Video çekiyorum Egemen. Otur izleyecek mi?
Kaç kaç?
iki sıfır yeniyoruz. Mavi dedi.
Biz iki yüz, onlar sıfır değil mi?
Arkadaşlar. Evet. Vera vurdu kaleci. Gol atıyorduk.
Has gone out of play.
Biz sarı, sarılarız değil mi?
Evenly matched in terms of possession.
Yok biz kırmızılarız.
Hatırlamıyorum.
Ay penaltı. Ay nay. Nay. Penaltı nereden çıktı? Ama abi en iyi oyuncumuzu sakatladılar ya.
What will he do here? Power
Bir dakika, penaltıyı şey kullansın. Şutu güzel olan Mavi Didi var. Abi Mavi Didi. Mavi Didi. Çekil bakalım sen. Gömşür Mavi Didi.
The goalkeeper out on top.
Play! Ne?
Oh, I'm looking forward to seeing that great save again.
Abi o nasıl kaçtı? Penaltı kaçırdık.
Conjure up from this set piece.
Penaltının özrü Mavi Didi'den gelecek mi?
Abi yeni mi ya abicim?
Aldı valla. Özür gelmedi Mavi Didi'den.
Ne diyeceğim o?
Doğru. Mavi Didi çıkar geriye.
Abi gelmedim harbi.
Ortala. Vera gelmedi. Egemen vurma her yere. Egemen sinirlendi biz gol atamayınca. Kaleta Kokolay. Alamıyoruz ve ikinci yarımız bitti.
His team's cup run. They'll be setting their sights on the final now.
Maçın adamı Mavi Didi çıktı. Multiplayer ile oynayacağız. Hemen bir bonus alalım biz. Evet arkadaşlar döndüm. elli beş altın aldık. Şu anda toplam bin seksen beş altınımız var. Transfere girdik mi? Sterling seksen beşlik Sterling var.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Hızı hızı yüz. Egemen sözünü kesme. Hızı yüz. Raheem Sterling. Harika, harika. Barcelona'nın yedek kalecisi var.
Oo.
Alexander Kolarov var. Evet arkadaşlar transferleri gördünüz. Raheem Sterling falan filan var. Kardeş çekilecek misin sen? Evet. Kulübüme baktığımızda Dream F C Stadium. Köşe kırk üç falan var. Ay bir dakika. bin altı yüz tuttu. üç yüz yirmi bir. üç yüz yirmi, üç yüz on dokuz. Neyse arkadaşlar. Biz şöyle ay aman aman. üç birdi değil mi? Evet. Köşemizi yapalım. Stadyumumuzu bir tık geliştirdik. Hedeflerde buradan ligimize bakalım. Ligde yedinci sıradayız. Bir maç atladığım için. Puanımız üç. Sonuçlar falan diyor. Takımın istatistikleri.
Güzel. Turnuva istatistiklerinde iki gol Vera'dan gelmiş. Jamie Vardy üç gol atmış. En çok gol atan. Fikstür sonuçlar. Aberdeen'i üç sıfır mağlup etmişiz. Kupada da Multiplayer ile oynayacağız. Norwich City'yi iki sıfır mağlup etmişiz. İşte o de, şimdi yaptığımız maç. Ondan sonra diyecek başka bir şey yok arkadaşlar. Ee, bu videoluk bu kadardı. Jamie Vardy bu arada kaç maçlık oynayamıyor? İyileştirelim mi? Vardy oyun, omuz çıkığı rahatsızlığından sekiz maç oyun boyunca sahaya çıkamayacak. Olmaz vallahi arkadaşlar. Biz Jamie Vardy'yi en iyisi iyileştirelim. Evet arkadaşlar, Jamie Vardy'yi iki yüz doksan paraya iyileştirelim. Paramızı bayağı bir harcadık. Çünkü stadyumumuzu falan geliştirdik. Şuradan takım adını YouTube kanalımızın adı yapalım. Selim ile Futbol. Çok güzel oldu ismimiz Selim ile Futbol. Logomuzu şöyle mi yapalım? Logomuz şu olsun. Bir dakika. Evet. Kaydet diyelim şöyle. Lacivert. Aynen bu olsun. Çok güzel yakıştı. Formayı düzenleye bakalım. Numara renklerini düzenle. Birincilimiz lacivert. İkinci de böyle. Şortlar sarı renk olur mu diyelim. Yok. Beyaz olsa yok, çok sade olur. Biz sarı yapalım. Formaları bir sonraki video değiştirebilirim. Belli olmaz. Sarı. Şortlar. Çoraplar sarı olmasın. Lacivert olsun. Çorap şeritleri beyaz. Şort şeritleri ay sarı yaptık. Şort şeritleri beyaz. Şort numarası beyaz olmasın, lacivert olsun. Forma numarası da böyle kalsın arkadaşlar. Çok çok güzel oldu. Kaydedelim şöyle. Bence çok güzel oldu. Uydu şeyimize de, logomuza da. Dream Stadyumumuzu şöyle ismini Ülker Stadyumu yapalım. Ülker. Çünkü Fenerbahçeliyim. Ülker. Ülker Stadyumu. Ülker Stadyumu. Ülker Stadyumu yaptık stadyum adını da. Evet arkadaşlar, birinci turumuzda kendimizi geliştirdik. iki yüz yetmiş altınımız kaldı ama bir şey olmaz. Bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki Dream League Soccer iki bin on dokuz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.